Icarus kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Sinem Ünlü. Sinem hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Biraz seni tanıyabilir miyiz?
Tanıyalım. Ben Sinem, zaten dediğin gibi e, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde sınıf öğretmenliği okuyorum.
Hı hı.
yirmi bir yaşındayım. Son sınıf öğrencisiyim. İşte Elazığ'da yaşıyorum normalde de işte şu an İstanbul'a, aynen pandemi, İstanbul falan öyle karışık bir durum.
Hı hı. Pandemi gerekçesiyle. Anladım.
Yani bir git gel oluyor yani.
Anladım. Dilersen sorularımıza başlayalım.
Başlayalım hadi.
Evet. İlk sorum bu. Neden bu bölümü tercih ettin?
Neden bu bölümü tercih ettim? Hani herkesin bir komşu ablası vardır ya, böyle gider ödev sorar falan.
Evet.
Ben o komşu ablaydım ve anlatmayı gerçekten çok seviyorum.
Hı hı.
Bir şeyler anlatmayı çok seviyorum. Normalde de zaten bir şey anlatırken ilkokulda özellikle bir konuyu öğrenirdim. Duvara böyle kağıtlar asardım. Öğretmen gibi anlatırdım ama bu şey demek değil, hani ben beş yaşından beri öğretmen olmak istiyorum değil.
Hı.
Hani tercih döneminde hepimiz birçok mesleği gözden geçiriyoruz. İşte gözden geçirdiğimde dedim ki hani öğretmenlik gerçekten anaçlık isteyen bir meslek, şefkat, sabır isteyen bir meslek.
Hı hı.
Hani uygun olduğunu gördüm kendime. O yüzden seçtim yani. Bitiyor da zaten. Bakalım uygun muyuz?
Anladım. İnşallah. Yani şunu diyorsun, kendimi tanıyarak oldu aslında biraz da.
Göreceğiz.
Hani küçüklüğünden beri bana en uygun e, mesleğin e, bu olduğunu, hani biraz da o itti beni diye bölümü seçtin.
Aynen biraz o. Evet. Evet, biraz oydu. Tabii içine gör, içine girince daha çok anlıyorsun uygun olup olmadığını.
Hı hı. Anladım.
Yani içine girdikten sonra çok daha emin oldum. Bu meslek benim mesleğim diye.
Anladım. Peki içine girmişken derken biraz ders içeriklerinden bahseder misin? Hani birinci sınıfta, ikinci sınıfta, üçte veya bu sene ne göreceksin?
Bahsedeyim.
Hani.
Ya şöyle, zaten bizim birinci ve ikinci sınıfta temel eğitim derslerimiz oluyor.
Hı hı.
Yani daha çok işte eğitim psikolojisi, işte çocuk psikolojisi, işte öğretim yöntem teknikleri gibi derslerimiz oluyor. İkinci sınıfın e, güz döneminden sonra daha çok işte matematik öğretimi, hayat bilgisi öğretimi, sosyal bilgiler öğretimi gibi şeyler oluyor. Ama bu şey anlaşılıyor. Mesela ben matematik öğretmeni dediğim zaman hani şey gibi iki artı iki dört çocuklar gibi oluyor ama o öyle değil işte. Yani he- işte ders öğretim programındaki her e, içeriği, işte her kazanımı tek tek nasıl anlatırsın? Bu öğrencide nasıl e, etki yaratır?
Hı hı.
Hangi kavram yanılgılarına sebep olur? Hangi materyali kullanmalısın? İşte hangi yöntem ve teknikleri kullanmalısın? Bunun üzerine. Zaten dördüncü sınıfta da şey e, öğretim öğretmen uygulamaları dersimiz var. Onda da artık staja geçiş, hani staj yapıyoruz.
Hı hı.
Sonra mezun oluyoruz işte, yani böyle bir süreç işliyor.
Anladım. Yani az önce bahsettiğin yani matematikten iki artı ikide veya sosyal bilgisi, hayat bilgisinde nasıl e, öğreteceğinizi öğreniyorsunuz değil mi?
Aynen. Evet, bir daha çok nasıl öğreteceğimizi öğreniyoruz. Yani hani o şey insanların kafasında düşündüğü gibi işte birinci sınıf hayat bilgisini yapamıyorsan ne var falan gibi değil.
Hı hı. <laughs>
Bir de zaten öğretmenlik hani çok şey bir meslek.
Göz önünde olan bir meslek olduğu için toplum çok söz hakkına sahip olduğunu düşünüyor.
Hı hı.
Mesela atıyorum ben ekonomist ne iş yapar dediğimde hani herkes cevaplayamaz bunu ama mesela konu öğretmene geldiğinde herkes ne iş yapacağını biliyor. Yani herkes çok emin kendisinden.
Tabii herkes bir öğretmen kesiliyor.
Aynen, herkes çok eleştirel oluyor bu konuda ama aslında işin içeriği hiç öyle değil.
Anladım. Hı hı.
Yani özellikle eğitim dersleri zaten başlı başına. O eğitim derslerini oturtturamadığın zaman öğretim derslerinde zaten çok sıkıntı çekiyorsun.
Hı hı.
Hani çocuğun yaşından tut gelişim yapısına kadar, işte çocuğun kalem tutuşu, işte çocuk kalemi iki parmağıyla tutunca şöyle bir karaktere sahip olur gibi birçok şey öğreniyorsun.
Hmm.
Bu da işte daha çok mesleği sevdiriyor bana göre yani. Hani o gözümüzün önünde öğretmen gelir dersini anlatır çıkar kavramı yok yani okulda.
Anladım. Şimdi benim aklıma bir soru geldi.
Hı.
Hani böyle anlatırken e, en başında da dedin. Dedin ki e, ben hani küçüklüğümden belli böyle e, anaç bir yapıya sahiptim.
Evet.
Hani öğretmeye meyilliydim.
Evet.
Güzel de öğretebiliyordum. E, hani sonra bize bunların eğitimini veriyorlar ama ben şunu sormak istiyorum sana.
Hı hı.
Bir insan hani ben e, benden örnek vereyim, kendi örnek vereyim. Ben e, bu karaktere sahip değilim. Anaç bir karaktere sahip değilim ve öğretmeye meyilli değilim.
Hı hı. Hı hı.
Sence sınıf öğretmenliğini okusam başarılı olabilir miyim? Veya bunu yapabilir miyim? Yani okumak için okuyanlar gibi örnek vereyim hani.
He.
Nasıl olur sence?
Ya şöyle, zaten sınıf öğretmenliği yazarken genelde hep kime sorsanız şey der işte yüz gün tatil zaten senede, işte hafta sonları tatil, çok işte beleş bir meslek falan tabiri caizse.
Hı hı.
O yüzden çoğu insan böyle düşünerek çok tercih ediyor. Hani mutsuz oluyorlar zaten, insanın anlatış yapısından bile fark ediyor yani okurken şey yaparken gerçekten mutsuz oluyorlar. Ama şöyle bir şey de var, senin gibi düşünen birçok arkadaşım mesleğe girince çok mutlu olduklarını fark etti.
Hmm.
Yani tamamıyla rol model aldığın kişiye bağlı. Mesela öğretmen kavramı canlandı, öğretmen kavramını zihninde canlandırdığında karşında işte ilkokul öğretmenini görüyorsun atıyorum. İlkokul öğretmenin kötü biri ise, yani gerçekten öğretim açısından eksik biri ise, sana bir şey katamamışsa gerçekten öğretmen senin kafanda böyle çarpı işaretiyle şey oluyor. Onun çok etkisi var.
Evet.
O yüzden içine girmek lazım. Yani tabii ki sevmiyorsan, hiç yapamıyorsan yapılacak bir meslek değil. Gerçekten yapılacak bir meslek değil.
Hmm.
Ama içine girdikten sonra da biraz fikirler değişiyor yani.
Anladım. Yani aynı kalmıyor.
Aynı kalmıyor.
Aynı kalanlar.
Mesela çok yaparım deyip içine girip yapamayan okulu bırakan arkadaşım da oldu.
Hmm. Anladım. Ben de onu soracaktım. Hani yapamayanlar da illaki oluyor.
Aynen. Yok, eee, oldu.
Peki Sinem, e, şu an online dönemdeyiz. Bu online dönemde e, sınıf öğretmenliği bölümü nasıl ilerliyor sence?
Hı hı. Çok zor ilerliyor.
<laughs>
Gerçekten çok zor ilerliyor. Çünkü zaten şey hani yine bir ve ikinci sınıf pandemi dönemlerinde daha farklıdır. Çünkü zaten eğitim dersleri biraz sözel dersler.
Hı hı.
Ama mesela özellikle bizim sınıfta, yani üçüncü sınıfta Bu sene çok zordu çünkü sürekli bir sunum hazırlama evresi var ve hani her kazanımdan, her konudan, her şekilde işte şu konuyu şöyle anlatırsam böyle olur, böyle anlatırsam böyle olur ve online'dan gerçekten çok zor.
Hmm.
Çünkü hani hepimiz biliyoruz ki pandemide online'da yani ben hiçbir dersi açıp da diyemem böyle baştan sona kadar izledim.
Hmm.
İzledim diyen de yalan söylemiş olur yani.
Evet.
O yüzden çok zorlanıyorsun. Hani çok şey yapıyorsun. Bir de bu öğrencilere işte bizim hocalarımız şey tavsiye ettiler, Zoom üzerinden online ders verin diye.
Hı hı.
Mesela online ders verirken de çok zorlanıyordum. Çünkü zaten eksik bir eğitim alıyorsun yüz yüze eğitime göre.
Hmm.
Bunu yansıtmak da gerçekten çok zordu yani. Ama hallediliyor yani. İnşallah seneye biterse daha rahat.
İnşallah. Peki bir öğretmen olarak hani e, öğretmen adayı olarak öyle söyleyeyim.
Evet, öğretmen adayı olarak daha tam öğretmen değilim.
E, öğrencilerle birebir iletişim daha önemli değil mi? Mesela online'dansa hani daha oraya geçirici oluyorsun.
Çok daha önemli. Çok daha önemli. Evet.
Hani bu konuyu sen daha iyi bilirsin tabii ki ama hani biz de zaten onu hepimiz mağduruyuz.
Evet, evet.
Ee, ama peki sen bu konuda ne düşünüyorsun? Hani düşüncelerini merak ettim bir öğretmen adayı olarak.
Hı hı.
Hani e, ilerleyen dönemlerde ne olur bilemeyiz. Hani e, hibrit de olabilir.
Evet.
Yarı online, yarı e, şey. Sen bunu destekliyor musun?
Ya ben şunu şöyle destekliyorum. Eee, sağlık açısından gerçekten hibrit olması çok önemli bir olay.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir öğrenciyi oturup da sınıfa hani kırk kişi zaten sınıf mevcutlarımız belli ülkede.
Hı hı.
kırk kişi otur sekiz saat ben size ders vereceğim ve çocuğa hani yine lise düzeyi çok daha farklıdır ama çocuğa sosyal mesafeyi anlatmak gerçekten çok zor. Hani o sosyal mes- mesafe, titizlik onlar çok zor olduğu için hibrit eğitimi destekliyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Ama hibrit eğitimde de yani tabiri caizse böyle sunum okuyan hocalar gibi işte çocuklar iki artı iki dört demek doğru değil. Mesela çok, ııı, daha çok bireysel dikkati arttıracak şeylere yönelmek lazım.
Hı.
Yani mesela şöyle bir oyun oynatmıştık hatta aklıma geldi. Mesela çocuk işte on kişilerdi. Oturuyoruz, işte ders anlatıyoruz. Dikkatini çekecek. Mesela işte bağırıyorum diyorum ki Ahmet git balonu al gel. İşte sonra diyorum ki Ahmet, ay işte Mehmet, Ahmet'in aldığı balon renginde git karnına bir yastık bul, karnına geçir falan.
Hı.
Böyle çocuğun dikkatini toplayacak oyunlarla çok daha öğretici şeyler yapılabilir. Yani aslında hibrit eğitimin bu kadar başarısız olduğunu düşünmemiz bunun daha önce yapılmamış olması.
Hı.
Çünkü öğretmenler de bilmiyor. Yani döndüğünde bilgisayarda çocuğun dikkatini nasıl çekeceğini bilmediği için bir deneme yanılma süreciydi.
Tabii.
Hani Eylül döneminde ben çok daha iyi olacağını düşünüyorum açıkçası.
Anladım. Bakalım artık. Şimdi sen yine konuşurken ben bir soru daha merak ettim.
Tabii, tabii. <chuckles>
Şimdi eee dedin kırk kişilik sınıflar var.
Evet.
Dediğin doğru. Hani gerçekten kalabalık sınıflarımız var.
Evet.
Hani devlet okullarında, özel okullarında biraz daha az ama devlet okullarından bahsediyorum.
Evet. Evet.
Eee, kırk, yani ben hatırlıyorum elli kişiydik bizim sınıfımızda ilk e, evet ilkokulda.
Evet, biz elli iki kişiydik.
Şimdi bir öğretmen elli kişiye kırk dakika boyunca nasıl bir müdahalede bulunuyor? Nasıl onu eee, O otoriteyi elinizde tutuyorsunuz? Yani bunu merak ediyorum. Hele ki sınıf öğretmenliği. Hani çocuklar küçük, bir ortaokulda değilsiniz hani.
Evet.
Çocuklar da küçük. Nasıl otoriteyi sağlıyorsunuz sınıfta?
Kural.
Hmm.
Gerçekten kural ama mesela bu kuralları koyarken de, hani, şey değil, eee, demo hani, demokrat bir şekilde koyulmalı. Yani, mesela ben öğretmenim, diyorum ki "Çocuklar hayır, işte, ayağa kalkamazsınız." Böyle dersem çocuk zaten yapmaz, anladın mı?
Hı hı.
Ama mesela hep birlikte mesela kural koyuyoruz genelde. Diyoruz ki mesela yere çöp atarsak ne olur? Sınıf kirlenir. O yüzden ne yapmalıyız? Yere çöp atmamalıyız. Çocuklar onaylıyor musunuz? "Evet öğretmenim, kirli bir sınıfta yaşamak istemiyoruz." diyorlar mesela. Kurallara kendileri dâhil oldukları zaman bir birey gibi hissettikleri için gerçekten sağlıyorlar.
Hı.
Tabii ki yirmi kişiye göre kırk kişiye çok daha zor. Hani, verimlilik düşüyor, her şey düşüyor ama tek çare kural koyarak, yani sınıfın bir düzenini oluşturmak, o sınıf iklimini gerçekten düzgün bir şekilde yönetmek gerekiyor.
Hı hı. Anladım. Şimdi e, böyle bahsederken ben şunu anladım. Sen bir staj yapmışsın galiba. Hani bir e, öğrencilerle iletişime geçmişsin.
Şöyle staj yaptım, o benim okulumun avantajıydı.
Hı hı.
Biz mesela, işte, birinci sınıfta çevre eğitimi dersimiz vardı. Atıyorum şu an örnek veriyorum bir dersten. Çevre eğitimi dersinde bir proje yapıyorduk.
Hı hı.
Mesela o projeyi ilkokullara, okulun belirlediği ilkokullara, işte, bir haftalık, bir günlük, işte, böyle gidip geliyorduk. Yani biz sürekli bu pandemiden önce zaten okulla içli dışı içli dışlıydık.
Hmm.
O yüzden, hani, benim bu konuda başka okullara göre gerçekten çok daha fazla tecrübem var. Ama bu demek değil ki, yani, ben yine sınıfa girdiğimde tüm sınıfı yönetirim, her şey kusursuz olur demek değil yani.
Hı. Bu e, okullara gitme imkanı Yıldız Teknik'in sağladığı bir şey.
Evet, Yıldız Teknik'in sağladığı.
Peki diğer üniversitelerle nasıl bir hani Yıldız Teknik e, haftada iki kere götürüyorsa diğer üniversiteler hani tanıdığın var mı mesela atıyorum e, farklı bir üniversitede farklı bir şehirde arkadaşların e, konuştuğun hani onların imkanları nasıl?
Evet. Ya, şöyle, eee, çok daha kısıtlı diye biliyorum.
Hı hı.
Çünkü zaten dersler ona yönelik işlenmiyor.
Hı hı.
Ama mesela yine, eee, özel okulda özellikle isteyenler birinci sınıftan itibaren bulduğu bir özel okulu, özel okula kabul ederse staj yapabiliyor.
Hı hı. Hı.
Avantajı var mı? Çok avantajı var. Ama biraz meslekten soğutur mu? Bence soğutur yani.
Hı. Yani direkt ilk şeyden
birinci sınıfta evet, direkt staja başlamak meslekten soğutur. Çünkü bir şey bilmiyorsun.
ben de staj konusunu sana soracaktım. Hani ilk sınıftan başlanabiliyor ama e, sana göre kaçtan başlanması lazım veya staj imkanı nasıl oluyor diye sorsam sana.
Ya, staj imkânı zaten özel özel devlet, yani özel sınıf öğretmenliği bölümlerinde de devlet sınıf öğretmenliği bölümünde de dördüncü sınıf resmi staj olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani dördüncü sınıfta öğretmenlik uygulamaları altında ilk dönem gidip de normal hocayı izliyorsun, öğretmeni izliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
ikinci dönem gidip ders anlatıyorsun.
Hı
Sonra buna uygun bir puan veriliyor sana.
hı. Hı.
Ama, işte, dediğim gibi dersler bağlamında falan staja gidip gelebiliyorsun. Yani bir günlük, iki günlük şekillerde.
Bence üçüncü sınıfta başlamalı. Çünkü genel olarak resmi staj da üçüncü sınıftan başlamalı.
Hı hı.
Çünkü aldığın öğretim derslerini pratiğe dökersen çok daha yararlı olacağını düşünüyorum ben açıkçası.
Hı. Anladım. Yani birinci sınıfta daha bir şey öğrenmemişsin. Henüz daha yenisin. Hem meslekten soğursun hem de öğrenciye tam verimli olamazsın, değil mi?
Evet. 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 Bir de şöyle bir şey, yani zaten birinci sınıfta yeni gelmişsin, hani liseden çıkmışsın zaten.
Hı hı.
Z- Okul kavramı senin için çok kötü bir kavram olarak anılıyor kafanda. Direkt gittiğinde mesela kırk tane çocuk böyle "Ee" diye cığırırsa meslekten soğursun.
<chuckles> Tabii ki.
Yani gerçekten soğursun. Ben, ben mesela ilk gittiğimde hatırlıyorum, o kadar bir baş ağrısı çekmiştim ki birinci sınıfta gerçekten çok kötüydü.
Hmm.
Ama mesela dersleri anladıkça, hani öğretim derslerini gördükçe, ne yapacağını bildikçe çok daha zevkli ve kolay hale geliyor. Yani bir işi öğrenmek gibi. Öğrenmediğin bir işe gidersen soğursun yani.
Anladım. Sinem, e, iş olanakları diye sana sorsam, devlet mi, özel mi daha avantajlı?
Hı hı.
Devletteki K P S S nasıl oluyor? Biraz e, bilgi verir misin?
Bahsedeyim. Bu benim şu an dertli konum çünkü şu an K P S S'ye hazırlanıyorum.
<chuckles>
Şöyle, kesinlikle K P S S daha avantajlı.
Hı hı,
Devlet çok daha avantajlı ama atanmak zor mu? Gerçekten zor. Hani özellikle şöyle bir avantajı var bizim bölümün. Genel tüm öğretmenliklerde en çok alım yapan bölüm bizim bölüm.
hı hı,
Yanılmıyorsam en son iki bin sekiz yüz kişi almıştı zaten.
hı hı,
Ama özelde de şöyle bir imkan var. Sürekli dinamik kalıyorsun. Yani gerçi insanın vicdanına göre de değişiyor. İşte devlette maaşımı alıyorum, çıkıyorum diyen öğretmenler de çok var ama özelde öyle olmadığı için çok dinamik kalıyorsun meslekte. Yani sürekli bir proje üretmek zorundasın, sürekli bir materyal tasarlamak zorundasın. O yüzden özel mesleki gelişim açısından daha avantajlı bence. Ama devlette de maaş konusunda özellikle, işte ne bileyim rahatlık konusunda ger- gerçekten rahat yani.
hı hı,
O yüzden devlet çok daha avantajlı benim gözümde.
hı hı,
Ama özel okulda da zaten deneyim istiyorlar. O yüzden yeni mezun birinin özel okulda çok düşük maaşla çalışıyorlar.
hı hı.
Yani asgari ücretle çalışıyorlar.
Hmm,
Hatta devletin verdiği bir sınır var, üç bin lira. Mesela ben çok arkadaşımdan duyuyorum. üç bin lira veriyorlar o sınır olduğu için. İşte bin lirasını elden geri alıyorlar.
hmm.
O yüzden özel çok sıkıntı ama çok iyi özel okullar da mı var? Var. Biraz şans işi yani açıkçası.
Ya biraz e, genelde ülkenin problemi diyelim. Hani herkes işveren konusu diyelim.
Evet. Evet.
Ülkede işveren konusu hani ilk me- yeni mezun kişiye tecrübe soruyorlar. E, yaşlı kişilere diyorlar ki çok yaşlısın.
Evet.
Şimdi hani bu da biraz sıkıntı.
Evet.
Yani yapacak da bir şey yok.
Çok sıkıntı.
Dediğin gibi hani bu konuda
Ama öğretmenlikte tam da öyle olması gerekiyor. Mesela gerçekten tabii yaş ilerledikçe insan deneyimlen deneyim kazanıyor yani ama biraz da köreliyor.
hı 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 hı
Yani çünkü o çocukların, özellikle sınıf öğretmenliğinde çocukların dinamiğini tutmak için biraz enerji lazım insana.
hı.
Yeni mezun da gerçekten içinde böyle sudan çıkmış balık gibi çırpınıyor yani. Çok zor bir iş ama alışılmayacak bir şey mi?
Anladım.
Değil.
Anladım.
Ya aynı zamanda K P S S sürecine de gelirsek K P S S'ye hazırlanmak gerçekten zor.
Hmm.
Hani zor, gerçekten zor. Özellikle pandemiden sonra hazırlananlar için çok zor. Çünkü mesela neredeyse dört senedir hani Elime böyle düzenli bir şekilde kağıt kalem almamıştım. Hani, yani, düzenli bir şekilde böyle sınava çalışır gibi, böyle düzenli bir tempoyla sınava çalışmaya başlamak gerçekten çok zor.
Hmm.
Ama yapılmayacak bir şey mi? Düzenli çalışmayla gerçekten yapılabilecek bir şey. Ama zor mu?
Anladım.
Zor yani.
Anladım. Yani K P S S'de zor diyorsun.
Aynen.
Peki e, Sinem, yurt dışı imkanı var mı?
Şöyle yurt dışı imkânı var. Eee, görevli, ııı, şey öğretmenlik var zaten.
Hı hı.
İşte, devlet sizi, eee, işte, Katar'a, Suriye'ye gibi öğretmen olarak gönderiyor. Ama onun dışında akademik olarak düşünenler için Milli Eğitim Bakanlığı'nın, ııı, uyguladığı bir burs var. Belki bilirsiniz, şey, eee, Y L S Y diye geçiyor.
Hı hı.
Bu bursta da, eee, akademik olarak ilerlemek istersen zaten Milli Eğitim Bakanlığı olduğu için eğitim fakültelerine çok daha ayrıcalık sağlıyorlar. Yurt dışına gidiyorsun. Tüm konaklaman, işte uçak biletinden tut her şeye kadar.
Hı hı.
Devlet sana dil eğitimi de veriyor. Zaten mülakatları falan Türkçe.
Hı hı.
Gidip orada dört yıl eğitim gördükten sonra devlet seni bir eğitim fakültesine ya da bakanlıkta genel olarak, eee, ç- çalıştırıyor sekiz yıl boyunca.
Türkiye'de mi çalıştırıyor?
Türkiye'de dört yıl eğitim alıp geliyorsun.
Ha, peki yurt dışına çalışma olanağı var mı?
O zor.
Hmm.
Çünkü mavi diploma olması lazım ve o da eğitim fakültelerinde verilen eğitim farklı olduğu için her okulda mesela sınav sistemi farklı, konular farklı, müfredat farklı olduğu için çok zor ama denklik sınavı var diye biliyorum.
Hı hı.
Yani denklik sınavına girdikten sonra yurt dışında öğretmenlik yapabilirsin.
Anladım. Sinem, bence öğretmenlik gerçekten kutsal bir meslek. Niye? Çünkü sen, sen hatta sınıf öğretmeni olacaksın. Şimdi senin öğrencin e, ileride Cumhurbaşkanı bile olabilir.
Evet.
O kadar ki önemli bir meslek. Hani doktoru oluyor, pilotu oluyor, işte iş adamı oluyor. Hepsi hani ama hani bunun soytarısı da oluyor, böyle züppesi de oluyor.
Evet, doğru.
Hepsi senin elinden geçiyor yani.
Evet, doğru.
Hani ne düşünüyorsun bu konuda? Sence de öyle mi? Hani bu mesleğe bakış açın ne?
Evet, öyle. Ya, şimdi özellikle benim, yani, okutacağım yaş kısmı yedi on bir yaş arası zaten soyut dönemlerde olan çocuklar olduğu için bomboş bir levha yani.
Hı hı.
Aynı zamanda okul öncesi öğretmenliği için de geçerli bu.
Hı hı.
Bomboş bir levha. Sen ne işlersen o olacak, anladın mı? Yani çocuğun hiçbir bilgisi yok neredeyse. Özellikle köy okulları için. Çocuk, işte, oyun oynaya oynaya bir yaşa gelmiş yani. Sen işledikçe çocuk gelişiyor. Sen ne kadar iyi işlersen gerçekten iyi oluyor. Mesela benim hâlâ çevremde benim ilkokul öğretmenim çok kötüydü diye ben ders çalışmayı bıraktım diyen insanlar var. Ama mesela bu bir süreç işi olduğu için tamam ben çocuğu dördüncü sınıfa kadar çok güzel bir şekilde işledim. İşte ka- yeterli karakter eğitimini kazandım topluma faydalı olacak şekilde. Ama ortaokula geçtiğinde branş öğretmenleri aynı şeyi yapamazsa zaten kalıcı bir davranış olmaz.
Evet.
O yüzden bizim için önemli bir süreç çocuğun ilerideki yaşantısı için ama sürecin tamamı mı? Değil.
Hı.
Anladım.
Değil yani.
Anladım. Sinem, e, biraz üniversiteyle alakalı soru sorayım. Neden Yıldız Tekniği tercih ettin?
Neden Yıldız Tekniği tercih ettim? Ya aslında internete yazdığımda da tercih döneminde, lisede tercih yaparken çok eğlenceli şeyler gördüm. Gerçekten çok eğlenceli bir okuldu. İçine girdiğimde de öyleydi. Yani pandemiden öncesini baz alıyorum. Ya bizim okulda zaten ilk Eylül ayı başlıyor sosyal açıdan baktığımızda. İşte buluşma partisi, hoş geldiniz partisi, bilmem ne partisi, bir sürü sosyal etkinlik oluyor. Gerçekten çok eğlenceli bir okul sosyal açıdan. Genel olarak iş imkanı da çok iyi.
Hı hı.
Akademik açıdan baktığımızda gerçekten iş imkanı çok iyi. Yani sen atanamazsan, özel işte bulamazsan bile zaten hocalarımız çok iyi.
Hı hı.
O yüzden sana sürekli zaten bir e, referans oluyorlar. Referans sağladıkları için çok kolay iş bulabiliyorsun. Aynı zamanda şey gibi değil. Mesela bizim hocalarımız bize hep şunu söylerler. Siz öğretmenlik yapacaksınız evet ama on yıl sonra lisans eğitimiyle öğretmenlik yapmaya devam ederseniz hani dönüp diyeceksiniz ki nereye kadar böyle. O yüzden kendinizi geliştirebilmeniz için akademik bir kariyere sahip olmanız lazım.
Hı hı.
Bunu da okul lisans eğitiminde bile bize çok sağlıyor. Yani her zaman yüksek lisansa teşvik ediyor, doktoraya teşvik ediyor ve dersleri de ona göre işliyor. Mesela atıyorum şu an Zonguldak Üniversitesi geldi aklıma.
Hı hı.
Orada işte sadece kitaplardan öğrendiğin şeyi biz mesela makaleler okuyarak, makaleler yazarak işte böyle şekilde öğrendiğimiz için daha çok bilimsel tarafı da ağır basıyor.
Hı hı.
Bu yüzden hani benim okulum akademik yönden çok iyi olduğunu düşündüğüm için tercih ettim. Zaten araştırdığım da öyleydi. İçine girdiğimde de öyle olduğunu gördüm yani.
Hı hı.
Pişman mıyım? Değilim.
Hı hı.
Ama mesela Türkiye'de Gazi Üniversitesi'ni de çok beğeniyorum.
Hmm. Gazi Üniversitesi de beğendiğin üniversite arasında.
Evet, çok beğeniyorum bu konuda, evet.
E, Sinem, e, Yıldız Teknik'in e, kampüs ortamı nasıl?
Çok büyük.
Hı hı.
Gerçekten çok büyük yani. Hatta ben ilk okula gittiğimde yürürüm ne var ki dediğimde kırk dakikada fakülteyi buldum.
Hı.
Gerçekten çok büyük bir okul. Ama aynı zamanda çok kullanışlı bir okul zaten. İçinde her şey var. Yani o an zaten yurtta, okulun yurdunda kalan arkadaşlarım çok şanslı o konuda. Her şey var. Yani okulun dışına çıkmana gerek olmuyor genelde. Genel olarak da kampüste arkadaş ortamı çok canlı. Yani bu televizyondaki reklamlar gibi bir ortam var. Yani mesela orta bahçe diye bir alanımız var bizim. Orada biri top oynuyor, biri gitar çalıyor. Hani gerçekten çok aktif bir okul sosyal açıdan.
Hı hı.
Genel olarak hani ben bir mağduriyetine de rastlamadım açıkçası. Yani mağdur olduğum bir konu da olmadı. Benim duymadım da. O yüzden hani öğrencisine değer de veren bir okul. O yüzden yani bence Yıldız Teknik güzel bir seçenekti benim için.
Hı hı.
Pişman da değilim açıkçası.
Anladım. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin yurt dışı imkanı var mı? Hani üniversite olarak sorayım.
Var, var, çok var.
Nasıl oluyor bu?
Zaten e, Erasmus kültürü çok hakim bizim okulda.
Hı hı.
O yüzden e, yani her fakülteden herkes Erasmus'a bir kere gitmiştir. Yani hatta pandemi olmasaydı ben de gidecektim.
Hı.
Erasmus kültürü çok hakim. Zaten Erasmus'a gittikten sonra öğrenci de kendi bağlarını kurabiliyor yurt dışındaki okullarla.
Hı hı. Hı hı.
Ama onun dışında okul da gerçekten bu konuda çok imkan sağlıyor. Çünkü staj imkanı çok geniş bir okul. Zaten yaptığı kongrelerle, şeylerle, işte sponsor olduğu yerlerle falan gerçekten öğrenciye staj imkanı sağlıyor. Çok iyi yerlerde staj yaptığın için bir yerden sonra da yurt dışına o kapı açılıyor. Yani okul direkt seni alıp yurt dışına göndermiyor ama bir aracı oluyor yani.
Hı hı. Anladım. Ne kadar güzel. Sinem, e, buradan sınıf öğretmenliği tercih edecek arkadaşlarımıza e, ek olarak ne söylemek istersin?
Ek olarak ne söylemek isterim? Karton kesebiliyor olmanız <laughs> lazım her şeyden önce. Çünkü gerçekten çok materyal tasarlıyoruz. Onun dışında sunum yapmayı çok seviyor olmanız lazım. Dersler çok eğlenceli geçiyor.
Hı hı.
Çünkü ya mesela o hoca bir anda birini kaldırıyor. Diyor ki işte akademisyen çık dışarı diyor. Tam çıkıyorsun, sonra diyor ki kapıya gir, işte öğretmen olarak gel. Sunumları yaparken de zaten mesela ilk okuma yazma öğretimimiz vardı. Mesela biz yirmi yirmi beş yaşındaki adamlara işte sınıf ortalama o yaşlarda okuma yazma öğrettik. Yani o da hiç bilmiyormuş gibi kalem tutmayı tekrardan öğrendi. İşte her birimiz bir harf öğrettik.
Hmm.
Çok eğlenceli oluyor. Ama kesinlikle çok böyle uğraş isteyen işler var. Yani materyal olsun, materyal tasarlama olsun, karton kesiyorsun, sunum hazırlıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Ama eğlenceli mi? Çok eğlenceli.
Anladım.
Gerçekten hani öyle şey değil yani böyle böyle baktığım bir meslek değil yani. Çok geniş çerçeveden bakabiliyorsun olaya içine girdiğinde.
Hı. Peki, çok teşekkür ederim Sinem, verdiğin cevaplardan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar bizleri izlediğiniz için. Merak ettiğiniz sorular olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.